Rakibin ayağına sağlık. Yeni takımlar belli ki. Çünkü biz yeni gördük. İyi mücadele ettiler. Biz her zaman rakibin fair play olanlarını severiz. Tek bir laf sadece zorumuza gitti. Burada dediler ki üç tane kırmızı kartları var diye mi onlara inisiyatif kullanıyorsunuz tarzı bir şey konuştular. Gerçekten gerek yok. Biz eksiklerimizle deneriz. Biz A Y S'yiz, bunu vurguluyoruz sürekli. Düşünün, eksiklerimiz olduğu halde oynamadığımız halimiz bu. Diğer maç Mehmet geliyor. Onu tutmaya çalışacaklar. Bundan altı maç sonra Ziya abi geliyor, kaptan geliyor. Birkaç hafta sonra tekrar Çağlar abi gelecek. Ya zapt etmek kolay. Ama bunun için dil değil ayak gerekiyor. Gerçekten bunlara gerek yok. Ben daha fazla konuşmak istemiyorum. Her an ceza alabilirim çünkü. Eyvallah, herkesin ayağına sağlık. Rakibin de tekrar ayağına sağlık. Takımı tebrik ediyorum. Biz A Y S'yiz, her zaman buradayız. Eyvallah.
Güzel maçtı. Güzel galibiyetti. Hak ettiğimiz galibiyetti. Ee, sadece bir şeye dikkat çekmek istiyorum. üç tane kırmızı kart görmeden önce rakipler bizle maç almak istemiyordu. üç kırmızı kartı gördükten sonra takım sayfasına beş tane takım yarın maç alalım mı diye mesaj attılar. Hepsini açığız. Hepsini bekliyoruz. Bu hafta içinde hepsiyle oynayacağız. Herkes kendine baksın. Kolay gelsin.
Eyvallah.
Ee, öncelikle iki takım da ayağına sağlık. Ee, takımımı kutluyorum. Gerçekten e, yedeklerle de olsa her zaman A Y S farkını ortaya koyuyor. Ee, buradan Barça City maçına değinmek istiyorum. Belki haklı, belki haksız bilmiyorum ama cezaların çok fazla olduğunu düşünüyorum. Ee, on beş maç, altı maç. Sonuçta burada kavga etmedik. Doğrudur, tartıştık. Ee, kırmızı kart gördük. Ee, hak veriyorum. Ama dediğim gibi çok fazla abartıldığını düşünüyorum. Sonuçta buraya gelip bir emek harcıyoruz, maç yapıyoruz. Ee, gerekli işlemlerin yapılmasını mı diyeyim artık, bir şeyleri düzeltmek mi diyeyim artık bilmiyorum ama, e, bu kadar çok fazla yani. Bunu hak etmiyoruz. Teşekkürler.